Ütopya TV'den herkese iyi akşamlar. Bugün 28 Kasım, günlerden salı. 20 dakika programına hoş geldiniz. Değerli izleyiciler, bugün Kürt olmanın bedeli üzerine kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum. Fakat değerlendirmeye geçmeden önce her zaman olduğu gibi birkaç hatırlatma yapmak isterim. Her zaman belirtiyorum, yine belirteyim. Biliyorum Ütopya TV'nin izleyicileri çok fideller, bağlılar, sistematik, düzenli bir şekilde takip ediyorlar yayınlarımızı. Evet, bu konuda hepinize çok teşekkür ediyoruz duyarlılığınız için. Bu nedenle her zaman söylediğimiz gibi programlarımızı beğenelim, yorum yapalım, videoları paylaşalım ve daha geniş kitlelere ulaşmayı yaygınlaştıralım. Biliyorum yapılıyor fakat yeterli değil. Çünkü neden biliyor musunuz? Bakın, ciddi bir sansür, ciddi bir engellemeyle karşı karşıyayız. Bunu o yüzden belirtmek istiyorum. Yayınlarımız engelleniyor. Epeyce zamandır engelleniyor. Biliyorsunuz geçen yıl müthiş derecede böyle izleyici kitlesi vardı. İnanın ki yine aynı kitle var. Çünkü biz bunu görüyoruz. Mesela canlı yayında size bir tane açıklama yapmak isterim. Canlı yayında bir bakıyoruz 180, belli dönemlerde 180, 200 izleyici var. Yayından çıkıyoruz. Bakıyoruz bizim video 18 kişi izlemiş ya da 40 kişi izlemiş gibi gösteriliyor. Aslında bu gerçekten bir sansürdür. İzleyenleri yeterince göstermeme çabası içerisindeler. Bu aynı zamanda YouTube'un bir nasıl bir işleyişidir anlayamıyorum. Bütün bu engellemeleri kırmak için kararlı bir şekilde bizi izleyen dostlar, arkadaşlar, dediğim gibi Ütopya TV, biz bir aileyiz. Sesimizi yükseltmeliyiz, destek olmalıyız. Bunu birbirimize ulaştırmalıyız. Ancak ki bu engellemeleri bu şekilde aşabiliriz. Evet, bunu belirttikten sonra gündeme geleyim. Tabii niçin dedim Kürt olmanın bedeli? Hakikaten şöyle bir takvim sayfalarını değiştirdiğimizde karşımıza çok acıklı bir tablo çıkıyor. Çok uzağa gitmiyoruz. Çok yakın tarihimizde çok büyük kayıplarımız var. Kürt olmak yaşamayı hak etmemek midir? Kürt olmak sadece ölmek midir, öldürülmek midir, yasak mıdır, sürgün müdür, işkence midir?
Şimdi aslında Kürt olmak, onurlu olmak demektir. Yani bu şudur, her millet kendi varlığıyla onur duymalıdır. Ve biz Kürtler de kendi varlığımızla, kendi milli varlığımızla, milli şuurumuzla, milli geçmişimizle, milli kültürümüzden gurur duymalıyız. Biz çok gurur duyulması gereken bir milletin fertleriyiz. Çünkü 100 yıllık tarihimizi özellikle baktığımızda dedelerimizin, yani bizden 3-4 kuşaktan bu yana büyük mücadeleler verilmiş, büyük bedeller ödenmiş ve hiçbir zaman düşmanın dayatmaları kabul edilmemiştir. Şimdi bugün bunu anlatmak isterken aslında Kürdistan coğrafyasına çok önemli isimler geldi geçti. Biz Kürtler bu değerlere ne kadar sahip çıkıyoruz, bunlardan ne kadar haberdarız? Haberdar olmak şu demek değildir. Ya ismini duydum, biliyorum, böyle değil. Biz onların yaratmış oldukları değerleri, yaşamış oldukları süreçlerde neler yaptıklarını, neler yapmak istediklerini ve ne olduklarını bilmek zorundayız. Bunu bildiğimiz zaman göreceksiniz ki bize büyük de miraslar bırakılmıştır ve biz onların takipçileri olabiliyor muyuz? Onların bize bırakmış oldukları mirası layıkıyla taşıyabiliyor muyuz? Biraz bunun üzerine konuşmak isterim. Bunu konuşurken tabii ki 26 Kasım 1971'de Doktor Said'in, Doktor Şivan'ın, yani Sait Kırmızı Toprak'ın bir komplo sonucu katledilmesinin yıl dönümüydü. 52. yıl dönümü. Birkaç gün önce Mehmet Kobal Özgür Konuş programında bunu tanıklarıyla, yakinen tanıyanlarla birlikte bu konuyu değerlendirmişti. Fakat bugün ben de özel olarak bunu üzerinde durmak isterim. Biz Kürtler kendi değerlerimizi ne kadar tanıyoruz derken tam da buraya parmak basmak istedim. Doktor Şivan Kürdistan tarihinde çok önemli bir lider, çok önemli bir şahsiyet. Bundan 52 yıl önce 36 yaşındayken aramızdan ayrılmak zorunda bıraktırıldı bir komplo sonucunda. Öldü diyemiyoruz, gerçekten konduramıyoruz, aramızdan ayrıldı.
Üç arkadaşıyla, ilk üç yoldaşıyla beraber ben ilk Doktor Şivan'dan Güney Kürdistan'daki Mustafa Barzani önderliğinde yapılan mücadeleyi nasıl görkemli bir şekilde anlatmıştı kitabında. Köylülerin Mustafa Barzani'yi nasıl sevdiklerini ve orada bir milli mücadelenin olduğunu ve orada köylülerin bir toprak devrimi sorunu olduğunu bunu anlatırken yani Çin'e değil, Rusya'ya değil, Kürdistan'dan anlatmıştı. Ve ben o gün ilk defa böyle hani derler ya, insanın hayatında belli dönüm noktaları var. Bazı şeyler insanda iz bırakıyor. Doktor Şivan Güney Kürdistan'da yaşanan o milli kurtuluş mücadele sürecinde böyle Mustafa Barzani önderliğinde, KDP önderliğinde peşmergelerin yapmış olduğu o mücadeleyi anlatırken büyük bir heyecan duymuştum. Ve ondan sonra yönümü böyle Kürdistan'a daha bilinçli bir şekilde çevirdim. Yani bu bende çok iz bıraktı. Evet, o zaman şöyle düşünmüştüm. Doktor Şivan ne yapmak istiyordu? Kimilerine göre Doktor Şivan Kürtlerin Che Guevara'sıydı. O da doktordu ve sömürgecilerin Kürtler arasına koymuş olduğu suni sınırları aşarak Güney Kürdistan'a geçmiş. Neden? Çünkü Güney Kürdistan'da kardeşleri Saddam rejimine karşı bir milli kurtuluş mücadelesi veriyorlardı ve kendileri de Kuzey Kürdistan'da örgütlenme imkanları kısıtlı olduğu için oraya gidip hem kendi kardeşleriyle dayanışma hem de Kuzey Kürdistan'daki mücadeleyi büyütmek ve güçlendirmek için örgütleme yapıyorlardı. Bu çok, çok muazzam bir şey. Çok muazzam bir şey. İşte Kürtler kendi tarihlerinde en güzel şeyleri öne çıkarmalıdır. En değerli şeyleri öne çıkarmalıdır ve bu güzel, bu güçlü şeyleri büyütmelidir. Yani Kürtler arasında zaten düşman ayrıştırmış. O tel örgüleri, mayınlı tarlaları geçip kendi kardeşleriyle aynı cephede savaşmak, işte bu bir milli şuur. Bu bir milli bilinçtir. İşte her Kürt'ün bununla hareket etmesi gerekiyor. Nasıl ki işte Rojava'da Kobani'nin işgal edildiği süreçte Kürtlerin kalbi Kobani'de attı.
Efrin işgal edildiğinde bütün Kürtlerin yüreği avucundaydı Afrin için. Nasıl ki Kerkük yeniden işgal edildi değil mi? Hepimiz nasıl böyle hüzünlendik, nasıl duygulandık anlatabiliyor muyum? Yani Kürtlerin en zor dönemlerde birbirleriyle kenetlenmeleri ve bu zorlukları birlikte aşmaları gerektiğini o tarihi süreçlerde görüyoruz ama ne yazık ki bunu süreklileştirip başarıya götüremiyoruz. Bu da Kürtlerin ya da Kürtleri önderlik eden siyasi aktörlerin yetersizliklerinden kaynaklanıyor. Şimdi Doktor Şivan'ın ailesi 1937-38 sürecinde tam bir soykırımdan geçiyor. Bütün Dersim soykırımdan geçti ama özellikle Doktor Şivan'ın ailesi hepsi katlediliyor. Doktor Şivan yani Sait Kirmizitoprak önce böyle bir genel dünyada esen devrimci sosyalist rüzgardan etkilenerek o da daha çok böyle enternasyonalizm, daha çok sınıfsal mücadeleyi savunan bir kişilik olarak öne çıkıyor ama çok zeki, çok parlak bir insan. Hem dünyayı mercek altına alıyor ama aynı zamanda da 49'lar davası var biliyorsunuz. O dönemlerde içeri alınıyor. O dönemlerde Kürtlüğünü böyle çok milli kurtuluşçu yönlerin ağır olduğunu görmüyoruz. Fakat daha sonradan hakikaten muazzam bir dönüş yapıyor. Yani sosyalizmdir, komünizmdir iyi güzel de ama bütün sosyalistlerin, bütün komünistlerin, Rusya'nın, Çin'in, bilmem Vietnam'ın, Küba'nın, herkesin kendi ülkeleri var. Kendi bayrakları var, kendi milletleri var. Şivan herhalde, Doktor Şivan şunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor ki tamam biz de sosyalist olabiliriz, komünist olabiliriz ama bizim de bir milletimiz var. Bizim de vatanımız var, bizim de ülkemiz var. O zaman biz bu işi kendi ülkemize yapmak zorundayız. Bizim ülkemizin somut koşullarına odaklanıyor. Ülkemizin işgal altında olduğunu çok net bir şekilde görüyor. Ve ondan sonra biliyorsunuz Doktor Şivan bir mücadeleye, yani dağa gitmeden, Güney Kürdistan'a gitmeden önceki bir süreci vardır. Bir de sonrası vardır. Tabii daha önceden çalışıyor, iki tane güzel çocuğu var, eşi var, biraz daha konforlu yaşıyor. Ama devlet hiçbir zaman Doktor Şivan'ın devrimci ruhunu, onun Kürdi damarının da var olduğunu bilerek onu rahat bırakmaz.
Gözaltına almaları, takip edilmesi, tehdit edilmesi, sürgün edilmesi vesaire. Ancak bütün bunlardan sonra o köklü bir şekilde, daha radikal bir şekilde Kürdistan'a dönüş yapıyor. Kendisi komünisttir, ideolojik olarak komünizmi, sosyalizmi savunur ama bir Dersimli yiğidi olarak Dersimlerin Alevi inancından gelmektedir. Fakat onun amacı Kürtlerin hangi inançtan olduğu değil, Kürtlerin hangi parçada olduğu değil, Kürtlerin işgal altında olduğunu ve Kürtlerin mutlaka bu işgalden kurtulması gerektiği yönünde net bir görüşü var. İşte her Kürt'e gerekli olan da budur. Zaten Doktor Şivan'ı Doktor Şivan yapan, Sait Kırmızıtoprak yapan da tam da bu bakış açısıdır. O Güney Kürdistan'a gittiğinde hem doktorluk mesleğiyle halkın bütün sağlık sorunlarıyla ilgilenir, yaralı peşmergelere hizmet sunar ve aynı zamanda Güney ve Kuzey Kürdistan'ın sınır boylarında hiç aralıksız o koşturup bütün köylüleri, aşiret reislerini, din alimlerini bir araya getirip örgütleyip bunlarla birlikte bir milli mücadeleyi örgütlemeye çalışıyor. Yani hakikaten çok dinamik, çok kararlı, çok parlak bir lider, çok karizmatik bir lider. Yani onun o süreçte öyle o kadar çok büyük bu anlamda örgütlü, soruna bu şekilde yaklaşan çok önderler yok. Tabii mücadeleler verilmiştir ama bununki bir adım daha ileri gitmiştir. Ama ne yazık ki doktor 3 yani iki arkadaşıyla beraber bir komplo sonucu yaşamını yitirdiler. Ondan önce de tabii evet bu üç kişi diyelim. Yani Sait Kırmızıtoprak, Hikmet Buluttekin ve Hasan Yıkılmış, bu üçü aynı dönemde infaz ediliyorlar. Güney Kürdistan'da bir komplo sonucu. Tabii bu komplonun en temel belirgin faktörü Türkiye mitinin olmasıdır ve büyük ihtimalle o günün koşullarında KDP'nin oradaki görevlerinde buna alet olmalarıdır. Evet, bunu böyle belirttikten sonra korkunç bir şey, çok acı. Tam da böyle en verimli, Kürtlere büyük hizmetler verecekleri bir dönemde aramızdan bu şekilde çok acı, çok hazin bir şekilde ayrıldılar. Bundan dolayı Doktor Said'in yazmış olduğu kitaplar var. Kitapların mutlaka okunması, Kürtlerin milli kurtuluşu için ileri sürmüş olduğu tezlerin mutlaka bilince çıkarılması gerekiyor.
Şimdi Kasım ayı gerçekten çok hüzünlü bir ay. Aynı zamanda biliyorsunuz 28 Kasım'da Diyarbakır'da 8 yıl önce TahirElçi öldürüldü. TahirElçi aynı zamanda Kürtlerin gerçekten barış elçisiydi. Bunu tam da böyle bir basın açıklaması yaparken dört ayaklı minarenin önünde bütün halkın gözleri önünde katlettiler, kurşunladılar. Hiç kimse sanıyorum ki o günü unutamaz, o görüntüleri unutamaz. Barış elçimiz tam da o gün basın açıklaması yapıyordu. Çünkü Kürdistan'da çok ciddi operasyonlar vardı, bombardımanlar vardı. Özellikle Rojava'ya yönelik çok korkunç saldırılar vardı. Bir yandan Türkiye'nin, diğer yandan ise IŞİD'ci, cihatçı örgütlerin saldırıları vardı. Tam da böyle bir dönemde katledildi. Ne oldu? Aradan 8 yıl geçti. Tahir Elçi'nin katilleri ellerini kollarını sallayarak geziyorlar. Faili meçhule gitti diyebiliriz. Tamam, bir iki polis gözaltına alındı. Sonra bunu PKK'liler yaptı dediler utanmadan. Böyle bir komployla Tahir Elçimizi halkımızdan kopardılar. Ama Barış Elçimiz hepimizin yüreğinde yaşıyor. Bu konuda özellikle Diyarbakır Barosu'nun sanıyorum Tahir Elçi'ye büyük bir borcu var. Onu yürütmüş olduğu mücadeleye, onun durmuş olduğu o kararlı duruşa, Kürtlerin davasını uluslararası hukuka taşıma gibi bir sorumlulukları var. Ama maalesef bu konuda görüyoruz ki bir haylice onun gerisine düşmektedirler. Bu insanın içini acıtıyor. Hiç unutmuyorum tabii ki büyük bir hüzündü. Kürtler o gün gerçekten hepimiz yasa bürünmüştük ve bugün de hatırlarken hala o duygulu, o acılı anı hatırlıyorum. Unutulmaz zaten. Büyük saygıyla yad etmek istiyoruz Doktor Said'i, Tahir Elçimizi. Aynı dönemde biliyorsunuz bakın Türkiye ya çok acımasız bir devlet. Yani o yüzden dedim Kürtlerin, Kürt olmanın bedeli nedir ya? Ahmet Kaya'mız vardı. Yani yıllarca Türkiye'de o kadar müzik yaptı, sanat üretti. Bunun kadar sanat üreten yoktu. Bir Yılmaz Güney'imiz vardı. Türkiye deyince bakıyorsun Türkiye'de sanat diye bir şey yok.
Yazar diye bir şey yok. Sinema yok. Varsa kimle anılır? Kürtlerin sanatçılarıyla anılır ama Türklere mal edilir. Bu dilde böyle, edebiyatta böyle, kültürde böyle, oyunda böyle, folklorda böyle, giyimde böyle, kuşamda böyle, romanda böyle, şiirde böyle, Ahmet Arif'imizde öyle. Yani saymakla bitmiyor. Yılmaz Güney'imiz, Yılmaz Güney'i katletmek, yani katliamdı aslında. Yılmaz Güney de ölmedi. Yılmaz Güney de aslında katlettiler. Nasıl katlettiler? Onu da yaşamı boyunca hep tutukladılar. Hep nasıl diyelim tehditler altındaydı. En verimli döneminde filmlerini yasakladılar, sansürlediler. Yok terörist örgütleri desteklemekle suçladılar vesaire vesaire. Ve sonuçta cezaevinden kaçıp yurt dışına çıkmak zorunda kaldı. Ve ne oldu? Daha sonra yaşamış olduğu o zorlu koşullardan dolayı çok amansız bir hastalık sonucu yaşamını yitirdi. Ahmet Kaya ne oldu? Ahmet Kaya da aynı şekilde Türkiye'de linç edildi. Neden? Kürt olduğu için, Kürtçe bir şarkı, bir stran, bir kılam söylemek istiyorum dediği için. Neden? Türkçe söyleyince çok güzeldi, çok ünlüydü, ödüller alıyordu, kapışıyorlardı. Hep listelerdeydi bütün albümleri, değil mi? Hepimiz hatırlıyoruz. Ne oldu da böyle birden linç edildi? Yani bütün bunları böyle bir araya niçin getirdim? Tabii JinaEmini'yi bu arada unutmamak lazım. Ya tabii isimlerini sayarak bitiremeyiz. Kürt olduğu için gencecik bir Kürt kızı kendi Kürt kıyafetleriyle, Kürt giyim tarzıyla ya da Kürtlere yakışır bir tarzda Tahran'a giderken efendim başı açık ve utanmazca işte İslami geleneklere göre örtünmediği için hunharca katledildi. Tabii ilk değil, son da olmadı. Her gün Doğu Kürdistan'da kolberler katlediliyor. Her gün Rojhilatlı Kürtler daracına çekiliyor. Yani bitmiyor, bunlar bitmiyor. Zaten Türkiye'yi saymakla bitiremeyiz. Türkiye'nin bütün cezaevleri, zindanları düşünür Kürtlerle dolu. Hangi Kürt düşünüyorsa, hangi Kürt ben Kürdüm diyorsa, Kürtlüğüne sahip çıkıyorsa onların hepsi şu an zindanlardadır ya da sürgünlerdedir ya da toprağın altındadır. O yüzden dedim ya, Kürt olmak bu kadar mı zor? Kürt olmanın bedeli niçin ölüm oluyor? O halde Kürtlerin şurada bir düşünmesi lazım. Tabii onu da hatırlatmadan edemeyeceğim. Biliyorsunuz bir hafta 10 gün önce Pervin Çakar'a yapılan saldırı. Lanetliyoruz ya. Zaten bu devletler lanetlik, yeryüzünün lanetlileri. Sadece bu sömürgeciler lanetli değil. En büyük lanetli olanlar da bu zulüme, bu ırkçılığa, bu sömürgeciliğe, bu işgale sessiz olanlardır. Yani lanet iki yönlüdür. Bunu böyle iki tarafa da söylemek isterim. Çünkü sahip çıkılmadı, sessiz kalınıyor ya. Pervin Buldan çıkıp orada Kürtçe konser verdiği için böyle dünyaca tanınmış bir operacı o kadar linç ediliyor ve Kürtler cesur bir şekilde hayatın her alanında çıkıp da sahip çıkamadılar. Evet, yani bunlar sahip çıkmak onun için dedim. Bir, insanlar yaşıyorken sahip çıkmak lazım. Bir de insanlar yaşamını yitirdiyse bize bırakmış oldukları kıymetli değerlere sahip çıkmak lazım. Dolayısıyla Ahmet Kaya'mız Paris'te Père Lachaise mezarlığında yatıyor. Tabii Tırkolar rahat bırakmıyorlar. Zaman zaman gidip mezar taşlarını parçalıyorlar. YilmazGuney'le Ahmet Kaya aynı zamanda Père Lachaise mezarlığında komşular yan yana yatıyorlar. Evet, bunları anlatmakla bitmez. O yüzden Kürt olmak yaşamak demektir. Kürtler ölmemek için mücadele etmelidir. Kürtler yaşamak için milli değerlerine sahip olmalıdır. Kürtlerin devleti olmadığı sürece akıbetimiz ölümdür, akıbetimiz sürgündür, yasaktır, zindandır. Bütün bunları yaşamak istemiyorsak o halde tek çözüm yolu sömürgecileri ülkemizden def etmek, ülkemizi işgalden kurtarmak, bağımsız, birleşik Kürdistan'ı kurmaktır. Her zaman söylüyorum, biz mutlaka ve mutlaka Büyük Kürdistan'ımızı kuracağız. Evet, bugünkü programın sonuna geldim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Biliyorum çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Bazen çok sinirleniyorum. Bağışlayın beni. Evet. Yeni bir programda görüşmek üzere diyorum. Perşembe günü yarın çok önemli. Yarın sabah yeni etimoloji dersi var. Yarın sabah saat 10'da etimoloji dersinde buluşuyoruz. Perşembe günü Mehmet Kobal'in Özgür Konuş programıyla karşı karşıya olacaksınız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, Kürdistani kalın.